Şehrin merkezine giriş yaptık arkadaşlar şu an. Amasya'da şu an sıcak bir hava var ya. 32 derece gösteriyor. Yeşilırmak'ın kıyısına kurulu Amasya'ya geldik arkadaşlar. Şu kral mezarlarına muhtemelen şu aradaki yoldan girip merdivenlerden tırmanılıyor. Bu tatilde yürüdüğüm kadar bu zamana kadar yaptığım hiçbir tatilde yürümedim. Zirveye geldik herhalde. Daha yukarısı yok. Kafamızı vurmayalım. Yeşilırmak'a karşı şimdi dondurma yiyeceğiz. Köy yolunda kaldık. Araba fena toz oldu vallahi her tarafı. Böyle toprak yollar. Şöyle şu an biz de geçtiğimiz zaman toprak oluyor arkası. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün Amasya'ya doğru yola çıktık. Amasya'ya geldik sayılır. Dün geceyi Ordu'da tamamlamıştık. Gölköy'de sabah erken saatlerde kalktık, kahvaltı yaptık. Sonrasında Gölköy'den ayrıldık. Şu an saat yaklaşık 2-2.30. Amasya'ya doğru giriş yapıyoruz artık. Normalde planlarımızda bugünü burada geçirmek vardı. Ama şu son 9 gündür inanılmaz yorulduk. Geçen hafta Cuma günü başladık yolculuğa İstanbul'dan. Eğer diğer videoları izlemediyseniz hepsini baştan izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel yerlere gittik, gördük. Bugün burası son durağımız. Yarın pazar son gün. Pazartesi işbaşı yapacağız. O yüzden biraz daha böyle eve erken gitmek istiyoruz. Amasya'da şimdi gündüz biraz gezeriz oraları, görüntülerimizi alırız. Bir de oranın görüntüsü akşamları daha güzel. Akşam görüntüsünü de aldıktan sonra yola çıkarız diye tahmin ediyorum. Yolda artık Bolu'ya kadar mı, Düzce'ye kadar mı, nereye kadar gidebilirsek gideriz. İstanbul'a yakın olalım ki pazar günü akşam trafiğine kalmadan İstanbul'a varalım. Şimdi Amasya'nın girişinde bir benzinlikte mola verdik. Yakıtımız da az ama şimdi almayacağım. İstanbul'a dönüşte yola giderken alacağım. Şimdi buradan yavaş yavaş şehir merkezine doğru gidelim. Video başlasın. Amasya'da görüşürüz. Şehrin merkezine giriş yaptık arkadaşlar şu an.
Nehrin kenarına doğru, o evlerin olduğu yere doğru gideceğiz. Sonrasında Amasya Kalesi'ne çıkmayı düşünüyoruz. Süreci bu şekilde ilerleteceğiz. Karnımız acıktı bu arada. Yemek işini de halletmemiz lazım. Arabayı bıraktık şimdi sokağa. Şöyle Amasya arkamızda. Birazcık yürüyeceğiz. Şu hemen alt yolda bir tane otopark var. Normalde 0-2 saati 10 TL yazıyor. İşte 3 saate kadar 20 lira gibi böyle komik rakamlar. Ama karavan için 24 saatlik ücret alıyorlar. 200 TL alıyorlar. Ben o 1-2 saat takılıp çıkacağım dedim. Otomobil sayar mısınız? Yok dedi. Girmedim ben de o yüzden. Böyle ara sokağa bıraktım. Şimdi gidiyorum. Otopark da şurası, göstereyim. Şu hemen nehirin arka tarafında. Kendi aracınızla gelirseniz bayağı uygun. 2 saate 10 lira bedava yani. Amasya'da da şu an sıcak bir hava var ya. 32 derece gösteriyor. Bayağı yandım zaten bu turda. Kale yukarıda herhalde, şu kral mezarları. Ama oralara nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Yürüyerekse sıkıntı. Araba nereye kadar gidiyor bilmiyoruz. Yeşilırmak'ın kıyısına kurulu Amasya'ya geldik arkadaşlar. Şu kral mezarlarına muhtemelen şu aradaki yoldan girip merdivenlerden tırmanılıyor. Şöyle gidiyor insanlar çünkü oradan yukarıya, oradan devam ediyorlar. Drone'u yanıma aldım ama bugün de enteresan bir şekilde fazla rüzgar var. Nasıl uçuracağım bilmiyorum. Rüzgarın kesmesini mi bekleriz artık? Yoksa dener miyiz? Bakacağız. Arkadaşlar tam Amasya'nın o köprünün oralarda drone'u açtım. Şöyle göstereyim. İki tane görevli polis arkadaş geldi. Normal polis kıyafetli. İzin vesaire sordular. Tabii ki izinimizin yok zaten bize hak getire. O yüzden orada kaldıramadık. Şimdi rüzgar da var çok fazla. Şöyle göstereyim. Şimdi rüzgar da çok fazla. O yüzden de bir tık şey yapıyorum zaten. Onlar da dediler ki hani en azından çok böyle meydandan uçurma. Git arka tarafta sokaklardan uçur. Ön tarafa getirirsin menzili iyiyse. Ama yine de biz mesuliyet kabul etmeyiz. Ceza yazılma ihtimali var vesaire dediler. Biz de şimdi arkaya doğru geldik. Kaya mezarlarının oraya mı çıksak diye düşünüyorum. Yukarıdan yine biraz görüntü alırım. Drone da artık akşam uçururum. Yapacak bir şey yok. Çantaya geri yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gözlüğümü alayım. Koysana içine.
Arka sokağa geldik. Burada da başka iki tane polis var. Şimdi çektim onları. Yok, burada zor ya. Zaten rüzgar da çok, dediğim gibi. İçime de sinmemişti. Yapacak bir şey yok. Yani gündüz en azından çekmeyeceğim. Hava kararınca yine rüzgar azalırsa yukarılardan bir yerlerden uçurur görüntü alırım. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Giriş 100 TL'ymiş. Müze kart geçersiz. Akşam 6.45'e 8 arası çalışma saati var. Şehri yukarıdan drone çekemezsek biz de yürüyerek gider çekeriz. Şansa bak ya. Merdiven sayısı biraz fazla. Yolun yarısında biraz oturdum, mola verdik, dinleniyorum. Ulan rüzgar esme be. Bizim mi bekledin fırtına çıkması için? Bu tatilde yürüdüğüm kadar bu zamana kadar yaptığım hiçbir tatilde yürümedim. Spora gitmeye gerek kalmadı. Kendim bu şekilde kilo veririm yani yürüyerek. Basamak çıkarak. Biletlerimizi aldık. Mezar şurada. Kral Kaya Mezarları ve Kızlar Sarayı ören yeri 2015 yılında UNESCO tarafından hazırlanan Dünya Geçici Miras Listesi'ne girmiş arkadaşlar. Zirveye yolculuk. Yürümeye devam ediyoruz. Bayağı yukarıda burası ya. Zirveye geldik herhalde. Daha yukarısı yok. Kafamızı vurmayalım. Zirveye şimdi çıktık. Yoruldum ama. Bayağı yukarıdayız.
Amasya'nın en meşhur noktası şurası işte. Yalıboyu Evleri. Burada uçuramadık drone'u ama. Kral mezarından çıkıyoruz şimdi. Gidelim bir Amasya yazısının önüne. Klasik. Orada da bir fotoğraf, video. Kaleye çıkar mıyız bilmiyorum ya. Kale yukarıda, oraya araçla çıkılıyor. Bir bakacağım şimdi. Şimdi çarşının içine girdik. Magnet bakacağız. Amasya yazısına doğru gidiyoruz. Şöyle kapalı sokakta bile polis geziyor arkadaşlar. Amasya bayağı bence güvenli bir şehir. Bundan aldık. Çıkıyoruz şimdi çarşıdan. Tekne turları. Şimdi Yalıboyu evlerinin olduğu yere geldik tekrar. Köprüdeyiz. Rüzgar hala şiddetini azaltmadı. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Gün batıyor artık yavaş yavaş burada. Yemek işine bakmamız lazım birazdan. Şu Amasya yazısının oraya gidiyoruz. Sonrasında yemek işine canım tavuk döner çekiyor nedense. Bir haftadır 10 gündür falan döner yemedim. Tavuk döner yiyebilirim bulursam eğer. Şehzade kıyafeti gibi fotoğraf çekiliyorlar. Ticaret güzel dönüyor burada.
Şimdi bir tane dönerci bulduk. Siparişi verdik. Bayağıdır döner yemiyorum ya, canım çekti. Bir ıslak hamburger bir de döner söyledik. Bize afiyet olsun o zaman. Karavana geldik şimdi. Gidip bir tane daha otopark gördüm. Fiyatı daha uygun. Oraya bırakacağım arabayı, 50 lira. Şimdi biraz yürüdük. Akşam burada işimizi hallettikten sonra yola çıkacağız. Daha fazla yürümek istemiyorum. Çok yoruldum çünkü. Şehri yavaş yavaş ışıklandırmaya başlıyorlar arkadaşlar. Görüntü güzel. Şimdi meydana yakın böyle Amasya Spor'a devredilmiş belediye tarafından bir otopark var. Minibüs ve kamyon için 50 lira yazıyor. Karavan yazmıyor ama bakayım karavana ekstra bir ücret istiyorlar mı? Şöyle bıraktım, 50 liraymış arkadaşlar 2 saate kadar. Otomobil 20 lira. Büyük araçlar 50 lira. Şimdi Amasya'ya gelmişken şu kaymak dondurmadan deneyeceğiz.
Elma ile kavun alacağım bir de.
4 topu 75 TL. Toplam 8 topu 150 lira verdik. Çok ucuz değil mi? Fiyat algımız bazen şaşırıyor. Yeşilırmak'a karşı şimdi dondurma yiyeceğiz. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Orada fotoğraf çekileceğiz. Birazdan buradan ayrılırız zaten. Ama gece ışıklandırması daha güzel ya gündüzden. Şu an çok iyi duruyor, göstereyim size de. Şimdi akşam çekimlerini yaptık. Yavaş yavaş artık İstanbul'a doğru dönüş yolculuğumuz başlayacak. Bugün cumartesi. Yarın pazar son gün artık tatilin. İstanbul'a gidene kadar yolda bir yerde mola vereceğiz. Muhtemelen Bolu taraflarında mola veririz diye tahmin ediyorum. Dönüşte bu arada Gölyaka'ya sapacağız. Annem fındıkları topladı. Bir 15-20 kilo falan İstanbul'a götüreceğiz. Annem otobüse döneceği için taşımasın diye ben dedim bırak şeyde Düzce'de, ben yoldan dönüşte alırım dedim.
O yüzden yarın bir Düzce Gölek'e sapıp İstanbul'a öyle varacağız. Karavan duruyor. Yolculuğumuz başlayacak. Gidelim binelim arabamıza. Yağımızı suyumuzu da kontrol ettik. Yola çıkmaya hazırız. Güle güle Amasya. Arkadaşlar şimdi yakıt almaya giriyoruz. Yakıtımız çeyrek depo kaldı. Fullleyelim. 6. kez yakıt alacağız. Şu ana kadar 9995 liralık yakıt almıştık. Bakalım ne kadar daha alacağız. Mübarek içtikçe içiyor be. Oğlum ne zaman duracaksın? Dursana. 3000 oldu. Attı ama 1-2 litre daha bastıracağım. 6. yakıtımızı aldık arkadaşlar İstanbul'dan yola çıktığımızdan beri. Toplamda kilometreyi 2000'de sıfırlamıştım yanlışlıkla. 2967 kilometre oldu. 12.995 liralık yakıt almışım. Bu da ortalamada 4 lira 40 kuruş gibi bir rakama tekabül ediyor kilometrede. Ayrıyetten de toplam 241 litre yakıt almış oldum. O da ortalamada 8.3 litre gibi bir yakıta tekabül ediyor. Şu anlık yakıt tüketim giderleri bu şekilde. 13.000 lira verdik. Bakalım İstanbul'a eve döndüğümüzde tekrar fullleyeceğim. Yaptığımız bütün yakıt masrafları ortaya çıkmış olacak. Şimdi Kastamonu'ya geldik arkadaşlar. Uyku bastırmaya başladı yavaştan. Birazdan biz yatış moduna geçeceğiz. Benzinliğe geldik. Burada yatacağız bugün. Biz şimdi kurulduk arkadaşlar. Yatağı da açtık. Yatıyoruz. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Saat 5.30'a alarmı kurduk. Şu an 5.52 yeni ayıldık. Toparlandık sayılır. Birazdan yola çıkacağız İstanbul'a doğru devam.
Geceyi burada geçirdik. Kastamonu'nun soğuk havası var şu an. Hava buz gibi ama atlette duruyorum şu an. Soğuktan yana şikayetim yok. Sıcağı sevmiyorum sadece. Yola çıkmaya hazırız. Saat sabah şu an 6. Hava 14 derece. Yolumuza devam ediyoruz. Tosya taraflarındayız şu an. Gölyaka'ya uğrayıp İstanbul'a öyle gideceğiz. Gölyaka kavşağına geldik şimdi arkadaşlar. Buradan içeri girdiğimizde çok fazla yolumuz kalmayacak. Arkadaşlar lastiği mi patlamış, ne olmuş acaba? Gölyaka'nın içine girdik, teyzemlere doğru yaklaştık artık. Buraya o kadar çok sık gelmeye başladık ki artık araba gözü kapalı gidecek yani. Yolculuğa da zaten ilk burada başlamıştık. Yine sonlandırmayı da burada yapıyor olacağız. Karadeniz turumuz artık sonlanmaya çok yakın. Videoları izleyip beğenip kaydetmeyi unutmayın. Fındıkları sermişler bizimkiler. Teyzemin fındıklar. Şimdi kuzenlerle bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra annemin fındığı alıp yola çıkarız. Dönüş yolculuğumuza devam edeceğiz. İstanbul'a girdik. Girdiğimiz gibi Viaport'un oradan itibaren trafik başladı. Ne güzel 9 gündür Karadeniz'deydik. Gerçi orada da biraz trafiğe kaldık ama İstanbul'unkiyle tabii ki kıyaslanmaz. İstanbul'u hiç özlememişim ya. Şu an gidiyoruz ama gram özlem yok. Arkadaşlar uzun trafiklerin ardından Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne geldik. Artık eve doğru yaklaştık. Videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Videoyu bu şekilde kapatayım arkadaşlar köprünün üzerinde. Bütün yaptığımız harcamaların miktarlarını tuttum arkadaşlar. Onu ayrı bir video yapacağım. Nereleri gezdik, nerede ne kadar harcadık, neler yedik içtik, bunları anlatacağım maliyet videosu olacak. Onu bir sonraki videoda izleyebileceksiniz. Videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden herkese bay bay.